Hayat boyu ders.
Herkes sanatkar olamaz. bin dokuz yüz otuz yılı Nisan'ı. Ankara'da Yeni Türk Ocağı Tiyatrosu perdelerini açmaktadır. Çeşitli tiyatro topluluklarına açılışa katılmaları ve oyun sergilemeleri için çağrıda bulunuldu. Çağrılanlar arasında İstanbul Şehir Tiyatroları yani Darülbedayi de vardı. Modern Türk tiyatrosunun kurucusu sayılan Muhsin Ertuğrul ve arkadaşları yeni bir sahne kurulmasını sevinçle karşıladılar ve Ankara'ya koştular. Çağdaş Dünya Tiyatrosu'ndan sergiledikleri oyunlar büyük ilgi gördü. Oyunlarını izleyenler arasında Atatürk de vardı. Muhsin Ertuğrul ve arkadaşları Ankara'dan ayrılacakları gün Atatürk onları orman çiftliğindeki Marmara Köşkü'nde kabul etti. Bütün oyuncularla tek tek tanışıp onları öven Mustafa Kemal, sonra Muhsin Ertuğrul'a dönerek "Siz benim askeri ataşelik çağımdan beri memleketimizde görmeyi candan özlediğim bir hayali gerçekleştirdiniz," dedi. "Böylesine birbirine bağlı bir sanat topluluğunu kendi imkanlarınızla hazırlayıp bize getirdiniz, gösterdiniz. Şimdi ben devlet reisi olarak size soruyorum. Hükümetten ne gibi bir yardım istersiniz?" Muhsin Ertuğrul düşündü. Yeni yeni kendini var etmeye çalışan tiyatronun o kadar sorunu vardı ki, ama asıl önemli olan tiyatronun geleceğiydi. Atatürk'e dönüp, "Bir tiyatro okulu istiyorum paşam," dedi. Mustafa Kemal bu cevabı duyunca hemen Başbakan İsmet Paşa'nın çağrılmasını istedi. İsmet Paşa gelince Muhsin Ertuğrul'u başbakana tanıttı. Sonra da "Haydi isteğinizi paşaya tekrarlayın," dedi. Muhsin Ertuğrul aynı isteğini İsmet Paşa'ya tekrarladı. "Bir tiyatro okulu istiyoruz paşam." Daha sonra yeniden sanatçıların yanına gelen Gazi Mustafa Kemal, tiyatronun ve sanatçıların önemi üzerine bir konuşma yaptıktan sonra sözlerini şöyle tamamladı. Efendiler, hepiniz mebus olabilirsiniz, vekil olabilirsiniz, hatta reisicumhur olabilirsiniz. Fakat sanatkar olamazsınız. Hayatlarını büyük bir sanata vakfeden bu çocukları sevelim. Süleyman Bulut.
Hayat boyu ders.